Merhabalar kıymetli izleyicilerimiz. Bu hafta tez rapor videomuzun 37. ile huzurunuzdayım. Bu haftaki raporumuzun konusu mecmuanın özellikle mensur kısmında oldukça fazla zikredilen bir tasavvufi kavram olan Hakîkat-i Muhammediyye. Arzu ederseniz önce Hakîkat-i Muhammediyye kavramı hakkında bilgiler vermeye geçmeden önce tezimize nasıl geçtiğine bir bakalım. Tabi öncesi var ama ben belli bir kısmı okumak istiyorum. Cemi alemi ve Adem'i ol aynenin aksi nurundan var eyleye. Pes evvela kendinin sırrı zatı paki samediyetinden ve nuru paki velayatı ehadiyetinden sırrı Muhammedi ve nuru Ahmedi var eyledi. Nitekim Resul-i Ekrem keşfi raz idüp kendinin sırrı hakikati ezelisinden haber verdi. Kâle Nebiyyi aleyhisselam evvelu ma halakallahul nuri ve evvelu ma halakallahu ruhi ve evvelu ma halakallahu akli ve evvelu ma halakallahul kalem. Bu dört hadisi şerifin hakikati bir şeydir. Kürre-i hakikati Muhammediye'dir. Bu 21. varanın A yüzünde geçen hakikati Muhammedi ile ilgili açıklama. Şimdi bir diğer sayfadaki geçtiği şekilde vesair ervah hakikati Muhammediye'nin nuru aksi pertevinden halk olunmuştur. Pes. Çünkü hakikati Muhammediye Yezdan-ı Teala'nın nuru zatından cemi ervah hakikati Muhammediye'nin nuru aksinden hayat bulup halk olunacak la cerem cemi eşyanın aslı hakikati Muhammediye oldu. Ve hakikati Muhammediye'nin aslı mayesi Hazreti Velayat-ı Yezdan-ı Teala olmuştur. Bu mana üzere ol ezel gününde cümle ervah-ı hakikati Muhammediye Hazreti Velayat-ı Yezdan-ı Huda'dan ayrı değil idi. Bilki cümlesi ol zat-ı Hakk'a ma'dum idi. Kadim padişah, sırrı velayat, ferd, ehad, hayyu kayyum, samed, alim, hakim, hemen kendisi idi. İkilik ve ayrılık bu alemi kesrete gelmek ile vaki oldu. Bu şekilde Hakîkat-i Muhammedi ile ilgili mensur kısmında neredeyse her sayfada Hakîkat-i Muhammediye'den bahsedilmektedir. Şimdi de Hakîkat-i Muhammedi ile ilgili mutasavvıflar neler demiştir onlara bir bakalım arzu ederseniz.
Hakikat-i Muhammediyye fikrine ilk olarak Sehl bin Abdullah el-Tüsteri'de ki ölümü 283 yani 896'dır. Tüsteri'de rastlanır. Tüsteri Allah'ın ilk defa Hazreti Muhammed'i kendi nurundan yarattığını ileri sürmüş, ancak Hakikat-i Muhammediyye kavramından açıkça söz etmemiş ve bunun bir yaratma sebebi olduğunu söylememiştir. Tüsteri'nin daha çok adl ve el-hak el-adl mahlukun bih yani yaratma aracı olan hak adını verdiği bu kavram üzerinde daha sonra Hallacı Mansur Kitab-ı Tavasi'nin Tasinü's Sirac bölümünde üzerinde durmuştur. Aynül Kudat el-Hemedani Tembihat'ta, Ruzbihanı Bakli Şerh-i Şathiyyat'ta çok güzel ifadelerle tasvir ettikleri kavramı Muhammed Kemal İbrahim, İbrahim bin Ethem ve Süfyan es-Sevri'ye kadar götürmüştür. Hakikat-i Muhammediyye hakkındaki görüşü en güzel biçimde Muhyiddin İbnül Arabi ve Abdülkerim el-Cili tarafından açıklanmış. Fususül Hikem'e şerh yazanlar da bu konu üzerinde önemli durmuşlardır. Vücudu mutlağın taayyün ettiği ilk mertebeye taayyünü evvel yani Hakikat-i Muhammediyye adı verilir. Hakikat-i Muhammediyye vücudu mutlakın ehadiyetini vahdiyete dönüştürmek suretiyle taayyüne başlamıştır. Vücudu mutlak açısından bakıldığında bu mertebe varoluşun başlangıcıdır. Mevcudat açısından bakıldığında ise gerçek yaratma yani halk fiili vücudu mutlakın Hakikat-i Muhammediye mertebesinde tenezzülünden sonra olmuş ve her şey ondan yaratılmıştır. Hazreti Peygamber'in 63 senelik cismani hayatının yanında ayrı bir varlığı daha mevcuttur. Allah'tan başka hiçbir şey yok iken ilk defa Hakikat-i Muhammediye var olmuş, bütün yaratıklar bu hakikatte ve onun için halk edilmiştir. Alemin var olma sebebi, maddesi ve gayesi bu hakikattir. Tasavvufta sık sık kullanılan ve kutsi hadis olarak da rivayet edilen levlake levlak lema halaktul eflak, yani sen olmasaydın felekleri, kainatı yaratmazdım ifadesiyle bu husus dile getirilmiştir. İlk ilahi tecelli olması sebebiyle taayyün-ü evvel, sevgiden zuhur etmesi dolayısıyla taayyün-ü hubbi adı da verilen Nur-u Muhammedi Zuhur ettikten sonra her şey ondan ve onun için yaratılmıştır. Yani kainatın aslı sevgi olarak görülmektedir. Resul-i Ekrem'in ruhu ve nuru bütün insanlardan, peygamberlerden, hatta meleklerden önce var olduğundan peygamber insanlığın manevi babasıdır. Ki başta tezimizden okuduğumuz parçada da ma halaka kul akl, nuri, akli, ruhi ifadeleri ilk yaratılan nurun, ruhun, aklın ve ilk yaratılanın kalem olduğu hadisi şerifte ifade edilmiştir. Hazreti Adem insanların maddeten babasıdır. Yani Ebul Beşer'dir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise ruhların babasıdır. Yani Ebul Ervah'tır. Allah ilk defa benim nurumu yarattı. Adem toprakla su arasında iken ben peygamber idim mealindeki hadislerle bu hususa işaret edilmektedir. Hazreti Adem de tecelli edip daha sonra diğer peygamberlere intikal eden Hazreti Peygamber yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beden olarak dünyaya gelince ona intikal edip onda karar kılan, onda duran nur ölümünden sonra da devam etmekte ve kainat varlığını sürdürebilmektedir. Bu nur ölümsüz ve ebedi olduğundan mutasavvıflar Hazreti Peygamber için öldü ifadesini kullanmazlar. İbnül Arabi Hakikati Muhammediye'yi vücudu mutlakın yaratılış sahasındaki ilk ve en mükemmel mazharı yani mecla olarak görür. Onun her isminin bir mazharı vardır. Mazharı vardır. En önemli, en kapsamlı ismi olan ve bundan dolayı ismi azam denilen Allah isminin mazharı ise Hakikati Muhammediye'dir. Vücudu mutlak en yüksek seviyede ve bu mazhara tecelli ettikten sonra insanı kamil oluşmaktadır. Buna insanı kamil de denilmektedir. İbnül Arabi'ye göre Hakikati Muhammediye nur olması bakımından alemi yaratma ilkesi ve onun aslı mayasıdır. Varlık şeklinde zahir olan ilahi tecellinin ilk mertebesi budur. O, heba adı verilen hakikatül hakikatten vücuda gelmiştir. Hak ve halkın bütün akli mahiyetlerini özünde toplamış olan hakikatül hakaik, hakikati Muhammediye'nin maddesi, hakikati Muhammediye de onun suretidir. Hakikatül hakaik var veya yok, ezeli ve hadis şeklinde nitelendirdiği halde hakikati Muhammediye'ye var ve ezeli diye nitelendirilir.
Diğer taraftan İbnül Arabi insanla ilgisini dikkate alarak Hakîkat-i Muhammediye'nin insanı kamil adını aldığını belirtir. Çünkü insanı kamil varlığın bütün hakikatlerini kendinde toplar ve bu özelliğiyle Allah isminin mazharıdır. Bilgi ve ilham bakımından ele alınınca Hakîkat-i Muhammediye bütün peygamberlerin ve velilerin ledünni ve batıni bilgilerini aldıkları kaynaktır. Aynı zamanda bu hakikat haktan gelen feyzin halka ulaşmasında bir aracı olur. Abdülkerim el-Cili Allah'ın en mükemmel şekilde yarattığı Hazreti Muhammed'i cemal ve celal sıfatlarında mazhar kıldığını, cennetle cehennemin onun iki veçhesi olduğunu belirtir. Mevlana Celaleddin Rumi Hakikat-i Muhammediye'yi anlattıktan sonra Hazreti Peygamber'in Hazreti Cebrail karşısındaki büyüklüğünü ifade etmek için Ahmet eğer o ulu kanadını açsaydı Cebrail ebede kadar dehşet içinde kalırdı demektedir. Sen olmasaydın ben kainat yaratmazdım. Ben gizli bir hazineydim. Küntü kenzen mahfiyen şeklinde başlayan. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, bunun için alemi yarattım gibi tasavvuf edebiyatının temelini oluşturan cümleler Hakîkat-i Muhammediye'nin özlü ifadeleridir. Hakîkat-i Muhammediyye fikri yaratılışı sevgi ve aşk unsuruna bağladığı için tasavvuf edebiyatının gelişmesinde önemli katkılar sağlamış ve birçok şaire ilham kaynağı olmuştur. Bunlar mutasavvıf alimlerin görüşleriydi. Şimdi zahir ulemasının bu Hakîkat-i Muhammedi hakkındaki görüşlerinden bahsedeyim kısaca. Zahir uleması, özellikle hadis alimleri ve Hanbeliler, Hazreti Peygamber'in bu şekilde anlaşılmasının onu ilahlaştırmak anlamına geleceğini söyleyerek bu inancı küfür ve şirk olarak saymışlardır. Daha önceki ümmetlerin de peygamberleri konusundaki aşırılıkları sebebiyle sapkınlığa düştüklerini belirtmişlerdir. Hakîkat-i Muhammediyye fikrinin yeni Eflatunculukla ve yeni Eflatunculuktaki Logos veya İskenderiyeli Aziz Clemens'in, ölüm 215'tir Aziz Clemens'in peygamberlik konusundaki görüşleriyle ilgili olduğunu, bunun önce Şii muhitine, oradan da tasavvufa geçtiğini ileri sürmüşlerdir. Kıymetli izleyicilerimiz, bu hafta sizlere Hakîkat-i Muhammediyye hakkında dilimiz döndüğünce bilgiler vermeye çalıştık. İnşallah istifadeye sebep olur. Sabırla dinleyip tahammül gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.